Türkiye ekonomisinin uzunca bir dönem lokomotif sektörü konumundaki tekstil ve hazır giyim sektöründe işler yolunda gitmiyor. Özellikle kadın çalışanlar için bir istihdam deposu niteliğindeki sektörde ihracat son 3 yıldır sürekli düşüyor. En son artışı 2022 yılında yakalayan sektör, Türkiye İhracatçılar Meclisi verilerine göre son 3 yılda ihracatının %15'ini kaybetti. Sektörün yıllık ihracatı 21 milyar dolardan 18 milyar dolar bandına geriledi. İhracat kaybı işsizlik rakamlarına da yansıdı. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun Mart 2024 verilerine göre bu sektörlerde çalışan sayısı 2022'ye göre %18 geriledi. 1 milyon 222 bin kişinin çalıştığı sektör 1 milyon sınırına indi. Bir diğer deyişle bu fabrika ve atölyelerdeki 220 bin çalışan işini kaybetti. Peki neden böyle oldu? Pandemi sonrası dönemde aslında ihracatta iyi bir çıkış yakalayan tekstil ve hazır giyim sektörü sonra ne oldu da yeniden yönünü aşağıya çevirdi? Bu sorunun cevapları çok ancak ilk akla gelen cevap dünyadaki daralma. Özellikle en büyük müşteri olan Avrupa Birliği ülkelerindeki durgunluk tekstil ve hazır giyim sektörünü etkiliyor. Geçmişte benzer pazar şartlarında ayakta kalan sektörün karşısında bu sefer iki zorlu sorun var. Biri yüksek enflasyon, diğeri bu enflasyona göre düşük seviyede kalan döviz kuru. Pek çok ihracatçı yükselen işçilik ve ham madde maliyetini mevcut döviz kuru üzerinden satış fiyatına yansıtamıyor. Rakiplere göre daha yüksek fiyatlar vermek zorunda kalan firmalar yeni siparişler almakta zorlanıyor. Sipariş kayıpları nedeniyle üretimde geriliyor. Merkez Bankası verilerine göre tekstil ve hazır giyimin kapasite kullanım oranı %84'ten %77'ye geriledi. Bu tabloda pazarlarını kaybetmek istemeyen ihracatçıların çeşitli alternatifleri var. Bu alternatiflerden ilki Mısır'da yatırım yapmak. Üretimlerini Mısır'a taşımayı düşünen çok sayıda hazır giyim ve konfeksiyon üreticisi var. Geçen yıl devalüasyonla para biriminin değerini %25 düşüren Mısır, Türkiye'ye göre iş gücü maliyetinde 1/4 oranında daha ucuz hale geldi. Bu ülkenin Amerika Birleşik Devletleri pazarına gümrüksüz ihracat yapma imkanı da sunması Türk tekstil ve hazır giyim sektörünü cezbediyor. Sektör temsilcileri Mısır'da yatırıma kendilerini alıcı firmaların zorladığını da iddia ediyor. Benimle çalışmak istiyorsan üretimini Mısır'a kaydır.
Ege Hazır Giyim ve Konfeksiyon İhracatçıları Birliği Başkanı Burak Sertbaş'ın bu konudaki değerlendirmeleri ilginç.
Bırakın Türk yatırımcısı, müşteri imalatçısını hadi Mısır'a git diye zorluyor. Yani bu tür firmalar biliyorum, bu tür isimler biliyorum. Müşteri resmen organizasyon yapıyor, git Mısır'da üretimine devam et diyor. Yani bu kadar olay global ve Mısır'daki ücretler belli, Türkiye'deki ücretler belli. Zaten hiçbir zaman örtüşmeyecek. Her ne kadar son dönemlerde Mısır'da da ufak tefek artışlar olmuş olsa da işçilik adına ama hala biz çok yukarılarda olduğumuz için müşteri Mısır'da üretimi destekler durumda.
Mısır'da 130 Türk tekstil ve hazır giyim firmasının yatırım yaptığı telaffuz ediliyor. Ancak bu akıma şüpheyle yaklaşanlar da var. Kendisi de geçmişte Mısır'da yatırım deneyimi yaşayan Ege İhracatçı Birlikleri Koordinatör Başkanı Jack Eskinazi, bu ülkeye gitmeyi düşünen meslektaşlarını şu sözlerle uyarıyor.
Ya bunlar bizim istemediğimiz gibi. Ben 20 sene evvel Mısır'daydım. Mısır'da iki fabrikamız vardı. Yürümüyor. Öyle yürümez. Yani bu tür gelişmemiş ülkelerde, eğitim seviyesi düşük ülkelerde, her an her şeyin olabileceği ülkelerde iş yapmak çok büyük risktir. Eğer bu riski göğüslüyorsanız bunu yaparsınız. Ama biz artık bu riski gördük. Benim maaş arabam kılıçla soyuldu Mısır'da. Onun için artık biz bunları yaşamak istemiyoruz bir daha. Biz bu ülkede bunu yapmak istiyoruz. Biz de biliyoruz Mısır'a gitmeyi. Herkesten evvel gittik Mısır'a. Risk ama risk de buyursunlar, gidenler gitsin. Biz gitmedik.